Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Hatta yeni bir içerik değil ama yeni bir format diyelim. Arkadaşlar şimdi bu yazdığınız görevlerin hepsine bir şey versem, mesela Brawl Pass istiyorsunuz çoğunlukla. Yani ben şimdi bu yorumların hepsine bir şey versem, Brawl Pass, taş falan, çulsuz kalacağım, evsiz barksız kalacağım arkadaşlar. O yüzden bu videoluk, hatta bu seri devam edecek. Yapamadığım her görev için en yüksek kupalı karakterimle maça gireceğim ve onuncu olacağım. Mesela bu arkadaş ne demiş? Abi Poco ile savaş topunda bütün oyuncuların killerini geçemezsen hesabını alırım. Kanka <laughs> görevin zor ama hesabımı veremem. <laughs> Ben nereden içerik üreteceğim? Bu arada şu an en yüksek kupalı karakterim Rico. Yani bu görevi yapamazsam en yüksek karakterim Lily olacak ve onunla maça gireceğim. Neyse, görevimize geçelim mi? Arkadaşlar bunun böyle yapmamın sebebini anlatayım. <clears throat> Bir iki haftaya yakındır hastalıktan dolayı işe gidemiyorum. Param yok, param bitti. <laughs> Durumları biraz toparlayana kadar yani bu şekilde şey yapacağız. Videoları görevde yapacağız ama ceza maddi bir şey olmayacak. Bunun için sizden özür diliyorum bu videoyu aldığım arkadaşlardan. Kusura bakmayın gençler. Yani böyle Brawl Pass'li görev yaparsam da haftada bir veya iki olur maksimum. Çünkü benim günlüğüm o kadar şey değil yani. Her gün birilerine Brawl Pass ya da taş verebilecek kadar bir maaşım yok benim. Aslında normalde bu arkadaş hesabımı istemiş. Bunu da göreve almamam lazımdı. Yapamayacağım muhtemelen. Yapamadım hatta. Görevimi istemiş. Bu arkadaşa şey yapmamam gerekiyordu. Bu yorumu almamam gerekiyordu. Hani maddi bir şey istemediği için. Ama bu videoyu göstermelik sizlere yeni içerik olarak. Gördüğüm yorumların bazılarını aldım. Tekrardan bu videodakilerden özür diliyorum bu arada gençler. Cezamızı bir yapalım hemen. Bu arada görev verecekseniz eğer bir şey yapın. Önce normal Brawl Pass istersiniz veya otuz taş istersiniz, o görevi yazabilirsiniz. Yani durumu buna yettiğinde ben o görevi yaparım. Veya yapamam, cezamızı çekeriz ama bu videonun yorumlarını hem şey isteyin. Benden bir şey isteyebilirsiniz. Hem de oyunda yapabileceğim bir ceza yazabilirsiniz. Mesela bir karakterinle eksi on ye, eksi yirmi ye falan diye. Dediğim gibi birkaç hafta çalışayım, şu maddi durumu biraz toparlayalım. Ondan sonra zaten tekrar bu maddi görevli cezalara başlayacağız. Bu arkadaş ne demiş mesela, beş defa tek hesaplaşmada ulti doldur demiş. Dolduralım. Bunu da yapamayacağım muhtemelen. Ama bakalım. Belki yaparız. Zor görev ya. Bir de elim hiç ısınık değil. Baksana adam bana ne kadar hasar verdi, ben ona vuramadım. Şu an yakınıma buradan sağ taraftan gelirse öldürür beni ama burada pusacağım. Çok güzel abi, fightlayın. Şuna şöyle vuramadım abi. Hayır vuramadım, vuramadım ya.
Biri daha girdi o çalıya, kim girdi? Oğlum bu kim? Allah'ım ya Rabbim ya. Ortadaki adama oynama, gel bana oyna. Şaka gibisin oğlum. Neyse arkadaşlar. Cezamızı çekelim. Bakayım en yüksek kupalı karakterim Lily. Şu anlık. Ben bu karakterleri kasmak için <laughs> on kupa almak için on dakika uğraşıyorum ya. Neyse yapamadık. Cezamızı çekelim. Arkadaşlar bu arada bin kupaya yakın karakterleriniz varsa, atıyorum yok dokuz yüz otuz dokuz yüz elli üstünde falan. Beni arkadaş ekleyin, sizlere bin kupa yardımı yapayım. Yani elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Ve yayınlara da gelebilirsiniz. Sizlerle kasabiliriz. Ee, bin kupaya yakın karakterleriniz veya yirmi beş rütbeye yakın karakterleriniz varsa. Evet arkadaşlar, onuncu oldum yine. Eksi on. Çok güzel abi. <laughs> Neyse Allah'tan bunu bin kupa yapmışım da daha önceden. İçim acımıyor o kadar. Evet, bir diğer görevimiz. Abi boya savaşında on kilo alamazsan bana Brawl Pass Plus al. Kanka yapamasam da alamayacağım, özür dilerim. Nerede lan bu? Oğlum <laughs> boya savaşı gitmiş. Neyse diğer görevimiz. Abi savaş topunda Mortis ile beş kill alır mısın? Lütfen alamazsan canın sağ olsun. Eyvallah. Hemen deneyelim. beş kill alacağım. Tam beş kill. beş kill alırsam eğer üstüne hiçbir şey yapmayacağım. Adamları öldürürsem yine görev olmaz. altı kill de görev olmuyor. İptal. Beyler arkadaşlar canlarım. Cidden kusura bakmayın ya. Yani şimdi yazdığınız görevleri yapamıyorum. Birkaç arkadaş görev yazmıştı. Yapamamıştım. Onların şeylerini verdim. Hatta şey oldu. Birkaç gün önce attığım videoda da bir tane çekiliş yapmıştık. O arkadaşa da Brawl Pass vermedim. Niye vermedim? Adam parasını istedi Brawl Pass'in. <laughs> Ben de parayı attım artık ne yapacaksa. Ama verdim yani bir şey. Bir şey verdim mi? Ne? Crympus ne diyorsun lan? Yani çocuğa parasını attım artık, çocuk mu diyeyim abi mi diyeyim bilmiyorum ama. Yaşı benden büyük. Kesin büyüktü. O yüzden abi diyeyim ben ona. Abinin parasını attım diyecektim, gol yedik. Abinin parasını gönderdim. Artık ne yapacağı ona kalmış. Keyfine baksın. Şimdi şu cezalı görevlere gelecek olursak. Arkadaşlar haftada bir shorts cezalı görev yapabilirim anca. O da anca bakın. Artık Brawl Pass mi istersiniz, otuz taş mı istersiniz, seksen taş mı isterseniz size kalmış. Siz yine yazın yorumlarınızı. Ben durumum olunca yapacağım. Şu baştaki arkadaş da eğer istiyorsa benim kitle hesabımı verebilirim yani. Videoyu izlerse. Hesap istemiş ya, kitle hesabımı verebilirim ona. Hesapta sadece kit var. <laughs> otuz rütbe o da. Oynarsa hesapta şans var bu arada. Çıkıyor bayağı bir şey. Hesabı açtığım ilk gün iki gizemli bir tane de efsanevi çıktı. Gayet ballı hesap. otuz rankta kit var. İster oynar. İster arkadaşlarına hava alsın eğer otuz rank yoksa. <laughs> Şunu öldürseydim iyi olacaktı ya. Öldürseydim diyorum. Adı neydi? Ulti alabilseydim orada iyi olacaktı. Çünkü beş kilo oldu, daha fazla kill alamam ben. Şuna ulti alsam şöyle. Allah'tan öldü ha. Orada ölmeseydi yanlışlıkla kesecektim onu. Abi.
Canım az doldu ya. Golü atarım diye düşündüm de. Görev şu anlık tamam. Ama eğer bir kill daha alırsam <laughs> bütün sihir bozuluyor. Bir de yanlış tarafa atladım mal gibi ya. Neyse arkadaşlar, bu görev tamam. Bu sefer eksi yemeyeceğim. <laughs> Hemen diğer görevimize geçelim. Abi savaş topunda Colette ile yedi kill alamazsam beni ekler misin? Kanka sen oyuncu kodunu yaz, ben yine ekleyeyim. Bu görevi yapamayacağım muhtemelen. Baksana karşıya. Clancy, Nani, Jesse. Rakibe yakıncı karakterler gelse on kill bile alırım burada ama işte adamların hepsi uzakçı. At kanka golü. At at. Çok güzel. Lan neyi çok güzel? Güzel falan değil, kill alamadık. Neyse hacı, yapacak bir şey yok ya. Bu durumda da siz de anlayış gösterirsiniz diye düşünüyorum şimdi. Benim YouTube'dan bir gelirim olmadığı için sadece o şeyleri çalıştığım parayla verebiliyorum. Bu da biraz şeye giriyor işte. Beni zorluyor. Bir de arkadaşlar bana video içeriği verebilirsiniz fikir olarak. İyi olur aslında. Çünkü çekecek video bulamıyorum. O iyi oynayabildiğim karakterlerin hepsinin nasıl otuz rütbe yapılabileceğini gösterdim. Daha aklıma video fikri gelmiyor. Abi şunu kesseydim ya. Can azdı. Tüh. Neyse ben bu göreve de yapamayacağım gözüyle baktığım için fazla umursamıyorum. Ne olacak şimdi? Bu görevi yapamazsam Rico eksi on yiyecek. Ah ulan ah. Yapacak bir şey yok. Yeriz cezamızı. O ışınlanacak değil mi oraya? Aynen. Tuttum topu da. Topu diyorum adamı. Kili bende kalmadı abi, yedik. Yedik ya. Clancy şu anda bu arada çok güçlü. Bu karakter nerf yemeden otuz rank yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim yan hesabıma çıktı ama zamanım yok şu an. Onu bin, rüt-, bin kupa yapmaya konuşamadım. Zamanım yok. Öldüm yine. Hayır. Yedik abi. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Gidip direkt cezamızı çekelim. Bakayım kaç kill almışız. üçe üç oynamışız. Neyse. Şu an en yüksek Rico değil mi? Aynen. Gir abi tek hesaplaşmaya. Hatta bir şey daha yapayım. Eğer onuncu bile olamazsam, yani benden önce biri ölürse burada bir eksi on daha iyiyim. üç tane Shelly, üçü de farklı skinde, ne güzel duruyorlar lan öyle. Neyse abi şu kim? Gale. Öldür beni kanka. Seri öldür. <laughs> Lan öldür artık. Heh, tamam. Bir diğer görevimize geçelim hemen. Abi temizlikle ölmeden üç kill alamazsan bana Brawl Pass alır mısın? Hemen deneyelim. Bu arada bu yorumu atan bizim kulüpteki Raven. Discord'daki de Raven ayrıca. O aynı kişiler yani. Bir de ihtiyacım var yazmış. Oğlum neye ihtiyacın var ya? Yapmayın şöyle.
Şunu keseyim bir. Tik A F K mı la? Tik A F K güzel. iki. Son bir kill kaldı. Görev tamam ya. Yaptık. Gösterme lan beni. Gelme üstüme. Üçüncü kill aldık abi ölmeden. Tamam. Ölmeden üç kill tamam. Sonunda bir görev yaptık ya. Gerçi bir tane daha yapmıştık Mortis'le. Evet iyi. Bu sefer eksi on yemiyor hiçbir karakterim. Arkadaşlar bu arada aşamalı da bir şey var. Seri ateş modu var. Orada Leon falan oynayabilirsiniz. Hem de olur. Sürekli mermileri yenilendiği için çok iyi oynanıyorlar. Çok rahat aşamalı da oynayabilirsiniz yani. Arkadaşlar bu görevi bitirelim. Videoyu da bitirelim hatta orada. Görevlerinizi yazın dediğim gibi. Bir normal yazın, bir de cezalı yazın. Yani normal dediğime de bakmayın şimdi. Oyun içi ceza verin bana normal dediğimde. Diğer isteğiniz de Brawl Pass falan olsun işte. Maddi bir şey. Şu kafayı yemeyelim abi. Kanka öldürün şunu, ben de şunu keseyim bitsin. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.